Merhaba sevgili seyircilerimiz, HT Sağlık programına hepinize güzel ve sağlıklı bir gün ve hafta dileyerek başlıyoruz. Bir haftalık aranın ardından yine beraberiz ve güzel bir gün diliyoruz. Sağlıklı olmak sadece fiziksel anlamda sağlıklı olmak demek olmuyor. Aynı zamanda ruhsal sağlığı da korumak gerekiyor. Bunun için de size önerim baharın renklerine, çiçeklerine, kokusuna, yarattığı güzelliklere ve değişimlere biraz daha dikkat etmek yolunda olacak diyelim ve programımıza başlayalım.
HT Sağlık'ta bu hafta tüp bebek konusu masaya yatırılıyor. Hangi hastalara tüp bebek önerilmelidir? Tüpleri kapalı olan hastalarda tek çare tüp bebek midir? Histeroskopik cerrahinin tüp bebek tedavisindeki yeri nedir? Tekrarlayan tüp bebek başarısızlığında güncel yöntemler hangileridir? Tüp bebekte yeni tedaviler geçmişte gerçekleştirilemeyen hangi sorunların çözümünü sağlar? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra HT Sağlık'ta.
Sevgili seyircilerimiz, anne baba olmak isteyen herkesin hakkı. Bunu öncelikle belirtmek gerekiyor. Bu süreçte bazı sorunlar da yaşanabiliyor bildiğiniz gibi. Gelişen tıp teknolojisi ise bu sorunların ortadan kaldırılması yolunda gerçekten önemli adımlar atmış durumda. Günümüzde pek çok aile tüp bebek yöntemiyle bebek sahibi oluyor. Geçmişte karşılaştırıldığında ise başarı oranları dikkat çekici şekilde artış gösteriyor. Kadın ve erkek infertilitesi yani kısırlığına dair de hakikaten çok önemli adımlar atılıyor. Bunları yok etme yolunda. Bugün stüdyomuzda bu konuları konuşacağımız, tartışacağımız, masaya yatıracağımız değerli bir ismi ağırlıyoruz. Hemen kendisiyle de tanıştırmak istiyorum sizleri. Çamlıca Medicana Hastanesi Tüp Bebek ve Endoskopik Cerrahi Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Operatör Doktor Faruk Vanlıoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi çevremizde öyle çok sayıda kişi tüp bebek yöntemiyle anne baba oluyor ki acaba bu uygulama gereğinden fazla mı yapılıyor? Ondan sonra gereğinden fazla sayıda kişi mi tüp bebek için çeşitli tedavi merkezlerine başvuruyor diye de insanın aklından sormak geçiyor. Gerçi son dönemdeki mevzuat belki pek buna imkan vermiyor ama bunun dışında kimlere tüp bebek öneriyorsunuz, kimlere önermiyorsunuz diye sorarak başlayayım.
Tüp bebek tedavisi bildiğimiz gibi yumurta ve spermin laboratuvar şartlarında birleştirilerek embriyo haline getirilmesi ve rahim içerisine transfer edilerek gebeliğin sağlanması.
Evet.
Bunun için belirli endikasyonların yani gerekçelerin olması gerekiyor. Bayana ait nedenler ve erkeğe ait nedenler de ikiye ayırabiliyoruz. Örneğin tüplerde iç kısımlarda bir kapalılık varsa, yani tüplerde blokaj söz konusuysa normal gebelik söz konusu olmuyor. Bunlarda mutlaka tüp bebek tedavisi gerçekleşebiliyor. Ama tabii daha sonradan bahsedeceğimiz laparoskopik cerrahide bir alternatif olabiliyor. Veya en önemli kriter Erkeklerde sperm miktarının az olması birçok faktörlere de bağlı olarak genetik faktörler veya çocukluk döneminde geçirildiği enfeksiyon, kabakulak gibi bunlar da sperm miktarını azaltabiliyor. Dolayısıyla bunların normal şekilde evlilik sonrası gebelik ilişki söz konusu olmuyor. Bunlarda da yardımcı üreme yöntemler dediğimiz tüp bebek yöntemi, daha doğrusu mikro enjeksiyon yöntemine başvurmuş oluyoruz.
Evet, peki tüpleri kapalı olan hastalarda tek çare tüp bebek tedavisi midir yoksa başka çareler de var mıdır?
Şöyle bir alternatif olarak endoskopik cerrahi, ki bunun bir kısmı olan laparoskopik cerrahi alternatif olarak sunabiliyoruz. Fakat bunda da yine gerekçenin çok iyi doğrulanması gerekiyor. Örneğin tüplerdeki kısım açıklık veya kapalı olan kısımlar dış kısımlardaysa, fimbria dediğimiz uç kısımlardaysa, yani yumurtalıkla tüp arasındaki kısım yapışmışsa bunu laparoskopik cerrahiyle açabiliyoruz. Ama iç kısımlarda, yani tüpün rahime yapışık olduğu kısımlarda kapalılık söz konusuysa bunu ancak tüp bebek yöntemiyle çözüm ulaştırabiliyoruz. Laparoskopik cerrahi sadece yumurtalık ile tüp arasındaki kısımdaki yapışıklık söz konusu olduğu zaman onu lazer yöntemiyle veya çok ince koter yöntemi kullanılarak açarak sonrasında aşılama yöntemi olayı hızlandırmak için, çünkü tekrar yapışma ihtimali söz konusu, veya hemen düzenli ilişkiye girerek gebeliğin oluşması söz konusu.
Günümüzde ilk tüp bebeğin ortaya çıkışından, doğumundan itibaren çok uzun bir süre geçti aslında.
Evet.
Şöyle bir geriye baktığınızda kaç yıl dediniz?
Neredeyse 30 yıl. 30 yıl yakın, hatta 30-32 yıl.
30 yıl geçti. Ya da o civarda, evet. Geriye baktığınızda aslında nereden nereye geldik diyebileceğiniz böyle çarpıcı örnekler var mı bize verebileceğiniz?
Tabii eskiden gebelik oranları oldukça düşüktü ve şeydi, örneğin yumurtanın çevresine spermler bulunarak tüp bebek tedavisi yapılıyordu. Yani yumurtanın çevresine yaklaşık 200-250 bin adet sperm hücresi konulup bunlardan bir tanesinin içerisine girmesi sağlanıyordu. Fakat şimdi işte mikroenjeksiyon dediğimiz yöntem bir sonraki dönem içerisinde bulundu. Aslında şimdi baktığımızda bu çok basit bir yöntem gibi görünüyor ama bunlar hep düşünceden yola çıkarak yapılmış bir yöntem. Yani yumurtanın içerisine bir spermin enjekte edilmesi için insanların işte 1970'te diyelim ki tüp bebek yöntemi bulunduysa 1992'ye kadar beklemesi gerekti. Yani oldukça uzun bir süreç ama bir düşünce sonrasında yumurtanın içerisine sperm enjekte ederek gebelik oranları daha çok artırılabildiği yorumundan ortaya çıkarak ve denenerek böylece mikroenjeksiyon denilen yöntem ortaya çıktı ve gebelik oranlarında çok hızlı bir şekilde artış ortaya çıktı bu yöntem vasıtasıyla. Ve hala şu anda aynı yöntem uygulanmakta. Sadece kullandığınız pipetlerin, yani spermi yumurtanın içerisine enjekte edeceğiniz özel cihazların gelişimi farklılaştı. Kullandığınız mikroskoplar farklılaştı. Ama ana mantık Değişmedi.
Ana mantık değişmedi ama işte bahsettiğiniz, kullandığınız mikroskoplar farklılaştı derken öylesine büyük farklılıklar söz konusu ki artık hani bir embriyonun seçiminde onun muhafazasına kadar, onun belki 24 saat kontrol altında tutulmasından o evredeki değişimlere kadar her şey göz önünde bulundurulabiliyor.
Ana mantık değişmedi, evet. Kesinlikle. Gözleyebiliyorsunuz. Evet.
Bir spermin, uygun spermin seçiminden hani IMSI denen yöntem ve ondan sonra geliştirilen yöntemlere kadar çok büyük değişiklikler söz konusu.
Kesinlikle.
Hakikaten bu hız bana mı çok fazla geliyor yoksa tıp teknolojisi bütün bunlara imkan mı veriyor?
Yani ben şöyle düşünüyorum. İlk örneğin bilgisayar bulunduğu zaman veya yapıldığı zaman bir oda büyüklüğündeymiş ve denilmiş ki olabilecek maksimum şey bu denilmiş ama şu anda ceplerimize sığdı.
Evet. Evet.
Ve şu anda bizim kullandığımız tekniklerin de ben ileriki yıllarda hala çok basit olduğunu, ilerleyen yıllarda geriye dönüp baktığımızda çok ilkel bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Çünkü bütün teknik dünyada şu anda genetik üzerinde yoğunlaşmak üzere. Bir de elektroniğin tıbba uygulanması çok kolay. Yani elektronikteki gelişimi tıbba çok iyi adapte edebiliyorsunuz. Özellikle bu tip tüp bebek yöntemlerine de çok iyi adapte edebiliyorsunuz. Yani tekniği ne kadar devreye soktuğunuzda da gebelik oranınız o kadar çok artmış oluyor. Mesela yakın zamana kadar örneğin dondurulmuş çözülmüş embriyo oranlarındaki gebelik oranları çok iyi değildi. Çünkü teknik altyapı buna müsait, izin vermiyordu. Ama şu anda teknik geliştikçe örneğin bu tip embriyoları da rahatlıkla dondurabiliyorsunuz. Rahatlıkla çözdüğünüzde aynı oranı, yani dondurduğunuz zamandaki oranı yakalayabiliyorsunuz. Bunlar da gebelik oranını oldukça arttıran şeyler.
Tabii şimdi tüp bebekte de tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında da bunlar da söz konusu işin bir diğer tarafında.
Evet.
Uygulanan yöntemler var.
Evet.
Öyle değil mi? Hani bir değil birden çok yöntem var.
Evet.
Onlardan bahsedecek olursak neler söyleyebiliriz?
Şöyle düşünebiliriz. Mesela tekrarlayan tüp bebek yöntemindeki en önemli kriter embriyo kalitesi. Eğer iyi kalitede embriyo transfer edip de gebelik elde edemiyorsak uygulayacağımız yöntemler biraz daha farklılaşıyor. Ama embriyo kalitemiz hep yaptığınız uygulamalarda kötüyse o zaman biraz daha stratejiyi değiştirmek gerekiyor. Yani kötü embriyo kalitesi elde ediyorsanız onların nedenini bulmak gerekiyor. Ne olabilir bu? Örneğin ikinci, yani yumurta toplama sonrasındaki ikinci ve üçüncü gün embriyo gelişiminiz çok kötüyse, fragman dediğimiz istenmeyen hücre toplulukları oluşuyorsa altta yatan acaba bir genetik faktör var mı yok mu, bunu incelemek gerekiyor.
Evet.
Özellikle bayanlardaki genetik faktörlerde bu tip tablolar ortaya çıkabiliyor. Ama asıl kriter ve asıl zor olan çok iyi kalitede, yani 5. gün dediğimiz blastosit dediğimiz iyi kalitedeki embriyo rahim içerisine transfer ediyorsunuz fakat gebeliği sağlayamıyorsunuz. Bu bir nevi havuzun içerisindeki bir taşı bulmak gibi bir şey. Birçok varyasyonları düşünerek ona göre hareket etmek durumunda kalıyorsunuz. Çünkü elinizdeki materyal kaliteli, embriyo iyi ama ikinci aşaması en az embriyo kadar önemli. O ikinci aşaması implantasyon dediğimiz tutunma aşaması. Yani biz sadece transfer aşamasını düşünüyoruz ama transferden sonrası o bekleme süreci asıl olayın gerçekleştiği süreç. Şimdi zaten tüp bebekteki bütün yenilikler vesaire de ikinci aşama dediğimiz o implantasyon sürecini daha iyi nasıl değerlendirebiliriz, gebelik oranını nasıl artırabiliriz mantığıyla öne çıkmış şeyler. Bunlarda şunu planlayabiliyoruz. Mesela eğer İyi kalitede embriyo transferine rağmen gebelik elde edilemediyse aynı şeyleri yapmamak gerekiyor. Yani nasıl olsa iyi kalitede embriyo elde ediyoruz diye. Çünkü mutlaka farklı işlemleri yapmak gerekiyor ki gebeliği sağlayabilirim. Genel kural şu, eğer aynı hastada aynı protokol uyguluyorsanız aynı sonucu elde etme ihtimaliniz maalesef değişmiyor. Yani bunları birbirlerinden bağımsız olaylar gibi düşünebiliyoruz. Olasılıklar da bağımsız olasılık olduğu için değişmiyor. Dolayısıyla rahim iç zarında histeroskopi dediğimiz bir cihaz incelenebiliyor. Güncel yöntemlerden bir tanesi. Bundaki amaç ne? Ultrasonografide nasıl olsa görüyoruz. Niçin böyle bir işleme ihtiyaç var?
Evet.
Ultrasonografide rahimin iç zarını görebiliyoruz, doğru. Hatta üçlü at dediğimiz veya işte ikili at dediğimiz yapıları çok rahatlıkla görülebiliyoruz. Damarlama yapısını görebiliyoruz. Polip vesaire dediğimiz istenmeyen et parçalarını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Fakat işte bazen vaskülarizasyon dediğimiz, yani damarlanma artışı veya enfeksiyon var mı yok mu? Onları planlayıp göremeyebiliyoruz. Histeroskopi ile bunu çok rahatlıkla görüp varsa bir problem çözebiliyoruz.
Yani endoskopide aslında yararlanamadığınız, göremediğiniz birçok noktayı burada aydınlatabiliyorsunuz.
Nasıl işlemleri histeroskopi ile görebiliyorsunuz? Evet.
Daha ileri bir yöntem olarak ortaya çıkıyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Bir de örneğin işlem öncesinde veya işlem sırasında histeroskopi yaptığınızda bu şekilde tanımlanamayan, neden açıklanamayan implantasyon ya da gebelik oluşmayan durumlarda rahim içerisinde yaptığınız bir işlem sonrası onun iyileşme süreci, nasıl ki bir eliniz hafifçe kesildiğinde onun belli bir iyileşme süreci söz konusudur. Ve dokuların birbirinin yan yana gelip de iyileşmesi için bazı maddeler salgılanır. Bu maddeler de bu dokuların yan yana gelmesi içindir. Yapışkan maddeler, fibroblast dediğimiz. Bunların salgılanma süreci içerisinde ve bazı salgılanan sitokin dediğimiz maddelerin salgılanması implantasyon dediğimiz embriyonun rahim içerisinde tutum olasılığını arttırıyor. Bu da bilimsel olarak destekleyen görüşlerden bir tanesi. Bir diğer neden de yine bu şekilde tekrarlayan gebelik faktörlerinde yine genetik inceleme bir alternatif yöntem. Acaba transfer ettiğiniz embriyonun kalitesi gerçekten kötü mü? Tabii trizomi 21 hariç. Trizomi 21 dediğimiz Down sendromu maalesef çok iyi kalitede görüntü verebiliyor ve implantasyon oranı da oldukça yüksek ve en çok atlanan patolojilerden bir tanesi de budur.
Evet, peki tüp bebekte yeni tedavi şemaları denildiğinde aslında birçok gelişmeyi ifade ediyorsunuz, belki anlatıyorsunuz ama aklımıza gelmesi gereken neler var? Burada bize böyle birazcık özet şeklinde kısacık bir açıklarsanız seviniriz.
Tabii ki. Artık hastaya daha uygun olan, hastanın örneğin kullanabileceği ilaçlar daha geliştirildi şu anki tekniklerden. Dolayısıyla hasta kendi ilacını kendisi yapabilecek konumdaydı. Eskiden işte daha zordu, bir yere gidip de ilacını yaptırmak zorunda kalıyordu. Şu anda öyle değil. Çok rahatlıkla işte cilt altı dediğimiz enjeksiyonlarla yumurta gelişimi sağlanabiliyor ve çok fazla yumurta gelişimini de istemiyoruz zaten. Az sayıda yumurta gelişsin ama kaliteli olsun. Veya işte ağızdan ilaç kullanarak yine birkaç yumurta geliştirip onları mikroenjeksiyon yöntemiyle kullanarak kaliteli embriyo elde edip bununla gebeliği sağlayabiliyoruz. Süreç daha kısalıyor. Hastaya maliyeti daha azalmış oluyor. Evet. Ve gebelik oranları da eski uyguladığımız klasik yöntemlere göre aynı.
Sohbetimiz devam edecek, HT Sağlık sürecek sevgili seyircilerimiz ama bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz.
Stil sahibi olan, yaşamdan zevk almayı bilen ve her zaman en iyi arayanlar. Bu Çok Moda Habertürk'te.
Size sanat ve modayı sunmaya devam ediyorum. Şu anda bir tasarım mağazasındayız. Hatta elimdeki şemsiye de oradan.
Bu Çok Moda'da bu hafta modacı Gamze Saraçoğlu'yla kendi şovrumunda keyifli bir sohbet, ardından yerli ve yabancı tasarımların yer aldığı mağazadan çok özel görüntüler. Mankenliği meslek edinmek isteyenler ekran başına. İddialı jüri üyelerinin karşısında sınav veren manken adaylarının heyecanına tanık olacaksınız. Kendi zevkinize göre istediğiniz aromalarda özel kokunuzu mu yaratmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ilk tasarım parfüm butiğini sizler için değerlendirdik. Didem Soydan'ın sunumuyla Bu Çok Moda bugün saat 15.10'da Habertürk'te.
Tüp bebek ve endoskopik cerrahi konusunu konuşmaya devam ediyoruz sevgili seyircilerimiz. Konuğumuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Faruk Vanlıoğlu. Şimdi diyoruz ki endoskopik cerrahi, histeroskopik cerrahi, laparoskopik cerrahi. Ekran karşısındakiler de diyorlardır ki seyircilerimiz mutlaka nedir bunlar? Şöyle kısacık bir açıklamalarını yapalım ve tüp bebek tedavisinde ne şekilde kullanıldıklarını, ne şekilde yarar sağladıklarını izleyicilerimize bir açıklayalım.
Tabii. Endoskopik cerrahi, laparoskopik ve histeroskopik cerrahinin genel kapsamlı şekli. Yani ikisini birleştirdiğimizde eşittir endoskopik cerrahi ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
İkiye ayrılıyor biraz önce bahsettiğim gibi laparoskopik cerrahi ve histeroskopik cerrahi diye. Bunlar kapalı cerrahi yöntemleri.
Evet.
Yani bir endovizyon dediğimiz bir kamera yöntemiyle rahim içerisini veya rahim dışarısının gözlenmesi. Histeroskopik cerrahi ile rahim içerisini kamera yöntemiyle gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Kamera yöntemiyle rahim içerisine belli bir sıvı vererek genişlemesini sağlayıp sonra içeriye girerek küçük fiberoptik kameralarla içeriye girip rahim içerisinde bir problemimiz var mı yok mu? Biraz önce bahsettiğim herhangi bir miyom var mı? Veya damarlanma artışı var mı yok mu? Polip dediğimiz istenmeyen et parçaları var mı yok mu? Veya doğuştan rahim içerisinde septum dediğimiz et parçası var mı yok mu? Onları belirleyebiliyoruz. Aynı seansta da bunu tedavi edebiliyoruz. Eskiden bu işlemler için örneğin anestezi altında yapılan yöntemlerdi. Şimdi işte daha küçük kameralar yerleştirildiği için lokal anestezi altında veya sedasyon anestezisi dediğimiz çok küçük, küçük kısa süren anestezilerle işlemleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Diğer yöntem laparoskopik cerrahi. Bunda hasta anestezi altında verilerek göbekten yaklaşık bir 1 santimetre kesi girilerek ve yanlardan yarımşar santimetre kesi girilerek kadın hastalıklarını ilgilendiren neredeyse %90-95'lik operasyonları yapabiliyorsunuz. Hatta erken evre kanserler dahil bu işlemleri yapmış oluyorsunuz. İleri evre kanserlerde mecburen laparotomi dediğimiz kesi yapmak durumunda kalıyorsunuz. Yani şu anda hastaya sağladığı bu tip yöntemlerin faydası ne?
Bir kere işlem daha konforlu olmuş oluyor hasta açısından. Daha az ağrı kesici kullanmak durumunda kalıyor. Bu da büyük bir lüks olmuş oluyor. Hastaneden daha erken taburcu olmuş oluyor. Aynı gün taburcu edebiliyorsunuz. Özellikle histeroskopide, ofis histeroskopisinde hastayı dinlendirmeden bile hemen 15 dakika içerisinde taburcu edebiliyorsunuz. Çünkü herhangi bir ağrı vesaire duymamış oluyor.
Evet.
Laparoskopide de yine aynı gün içerisinde taburcu edebiliyorsunuz. Hatta laparoskopiyle yaptığınız histerektomi dediğimiz rahim alımı ameliyatında dahi ertesi günü çok rahatlıkla taburcu edebiliyorsunuz ve günlük yaşantısının çok erken dönem içerisinde, birkaç gün içerisinde günlük aktivasyonla dönmüş olabiliyor. Bu tabii daha az kesi, daha az ağrı anlamına gelmiş oluyor. Dolayısıyla hatta yapılan şu en son güncel olan şey de laparoskopide özellikle göbekten yaklaşık 1 santimetreden biraz daha kesiyi artırarak 1,5-2 santimetre kadar kesi yapıp bütün işlemleri oradan tek porttan, yani tek bir kesiden girerek bütün işlemleri yapmak. Yani biraz önce konuştuğumuz gibi teknik ne kadar ilerlerse bunun da tıbbı olan faydalarını gözlemleyebiliyoruz. Histeroskopide rahim içerisini gözlüyoruz. Rahim içerisinde bir problem var mı yok mu gözleyerek aynı seansla işlemi yapmış oluyoruz.
Evet. Bunlar gerçekten güzel. Peki size tüp bebek tedavisi için gelen hastalarınızın ne kadarının cerrahiye ihtiyacı oluyor? Yani endoskopik cerrahiye, bununla ilgili bir gözleminiz var mı?
Var. Şöyle, çünkü eğer örneğin 1 veya da 1,5 yıllık bir evlilik süreci var ve düzenli ilişkiye girmiyor ve gebelik de elde edilmiyor ve altta yatan araştırmanızda bir faktör çıkmıyorsa ondaki en sık faktörler de genellikle endoskopik cerrahi ilgilendiren faktörler olmuş oluyor. Ne gibi örneğin? Ya rahim içerisinde perde dediğimiz bir septum dediğimiz yapı söz konusu olabiliyor. Bu doğuştan olan bir şey.
Evet.
Bunun mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. Yani rahim içerisindeki o V şeklindeki yapının ışıkla aletle girilerek lazerle veya işte koter dediğimiz yöntemlerle düzeltilip eski haline, yani anatomik bütünlüğünü sağlamak gerekiyor. Veya hidrosalpinx dediğimiz yapılar söz konusu olabiliyor. Yani rahimdeki dışındaki tüplerdeki genişlemeler ve sıvı toplanması söz konusu olabiliyor. Bunu gerçi ultrasonografik olarak da gözlemleyebiliyorsunuz. Gördüğünüzde de mutlaka laparoskopik, endoskopik cerrahi devreye sokmak gerekiyor ki oradaki sıvıyı boşaltalım. Neden? Çünkü sıvı varken eğer tüplerde siz ne kadar mükemmel embriyo transferi yaparsanız yapın, o sıvının geriye kaçmasına bağlı olarak tutunma şansını etkileyecektir. Bu artık bilimsel olarak ispatlanmış bir şey. Ya blokaj yapmak durumundasınız. Yani tüplerden rahimin iç kısmına gelen tuba dediğimiz yapıyı bloke ederek sıvının kaçışını engelleyebiliyorsunuz. Veya eğer ovaryen ağı bozmadan, yani damarlama ağını bozmadan uygun yerlerden o tüpü çıkarabiliriz. Eğer tüp bebek düşünülüyorsa ilerleyen dönemlerde. Bu tip tabloları rahatlıkla endoskopik cerrahiyle planlanabilir. Veya rahim içerisinde yine sonradan oluşan işte miyom dediğimiz yapı, yani yeni istenmeyen et parçası, kas dokusunun anormal şekilde kanserleşmeden artması veya polip dediğimiz, endometrium dediğimiz yapının kanserleşmeden artması gibi yapılarda da yine endoskopik cerrahiyle, yani histeroskopiyle rahim içerisine girip orayı Normal anatomik bütünlüğünü tekrar getirebiliyoruz.
Evet, artık gerçekten bunlar hani avantajı olan uygulamalar, özellikle laparoskopik cerrahi biraz önce uzmanımızın da söylediği gibi hakikaten hasta açısından da belki hekim açısından da cerrah açısından da konforlu olabilir.
Kesinlikle. Evet.
Ama burada şunu da sormak istiyorum. Laparoskopik cerrahi, tüp bebek tedavisi görmek isteyen, bebek sahibi olmak, bebeğini kucağına almak isteyen çok sayıda kişi var.
Hı hı.
Laparoskopik cerrahinin uygulanamayacağı sağlık sorunları olduğunda hangi sağlık sorunlarında daha doğrusu açık cerrahiye girişiyorsunuz, yönleniyorsunuz?
Açıkçası şu anda laparoskopik, yani açık cerrahi yapılabilecek olan bütün vakalarda yine laparoskopik cerrahi yapılabiliyor. Eskiden örneğin yapılabilir.
Hepsinde.
Mesela şeyse daha önceden geçirilmiş cerrahi vesaire varsa eskiden işte açık cerrahi daha çok tercih ediliyor ama şimdi teknik ileri işte ve giriş yerleriniz işte farklı yerlerden karbondioksit vererek karın boşluğunu şişirme yöntemlerini devreye sokarak yani açık yapabileceğiniz bütün işlemleri yapabiliyorsunuz ama şey hariç, ileri evre kanser cerrahisi hariç. Onda mutlaka laparotomi dediğimiz kesi yaparak işlemi yapmak durumundasınız. Yani bundaki primer amaç hastaya zarar vermeden uygun olan endikasyonla, uygun olan gerekçelerle işlemi yapabilmek.
Evet, o zaman burada tabii laparoskopi eğitiminin de son derece önem taşıdığı bir gerçek. Ülkemizdeki durumu öğrenmek isterim sizden. Bu işin eğitimini almak için uzmanlarımız acaba yurt dışına mı gidiyorlar yoksa Türkiye'de bu işin eğitimi ciddi anlamda ve iyi bir şekilde veriliyor mu?
Çok gelişiyor. Türkiye'de de gelişmek, yani teknik ne kadar geliştikçe laparoskopik cerrahi de gelişiyor. Yurt dışında tabii bu biraz daha ön aşamada ama Türkiye'de de bunun gelişmekte. Hatta en son bir şey duymuştum. Sanırım Sağlık Bakanlığı'nın bir yerde stimülasyon merkezi açılacak. Bu korkunç bir şey. Yani çünkü endoskopik cerrahinin başlangıç hasta üzerinden önce stimülasyon cerrahisini yani görerek yapılması ve oradan eğitimin alınması yapılıyor, evet.
Evet. Bu başka alanlarda yapılıyor aslında. Evet.
Bunun özellikle endoskopik cerrahide sırf bu işlem için üniten olması korkunç bir şey. Çünkü hastadan önce bu işlemin stimülasyon üzerinde yapılması hem tecrübesini hem de teknik bilgisini arttıracaktır.
Evet, mutlaka. Yine alanınızla ilgili olarak son zamanlarda hapla tüp bebek tedavisi, yani Kore'de ve Japonya'da zannediyorum ki sıklıkla uygulanan bir tedavi şekliymiş.
Evet.
Tabii sonuçlar açısından ne derece güvenilirdir ne bilemiyoruz ama Türkiye'de de uygulanmaya başlandığını biliyoruz. Düzenli adet gören, enjeksiyondan korkan ya da bunun istemeyen anne adaylarında kullanıldığını biliyorum.
Evet.
Buna ilişkin bilginiz ve görüşlerinizi merak etmek isterim.
Yine şöyle ağızdan ilaç alarak örneğin bahsettiğiniz gibi enjeksiyon yapmaktan çekinen, gerçi şu andaki kullanılan enjeksiyonlar insülin enjektörleri gibi, yani cilt altına yapılan ve yumurtayı büyüten enjeksiyonlar.
Ondan sonra da programı kapatacağım. Evet.
Daha konforlu olan enjeksiyonlar açıkçası, ama buna rağmen yine eğer maddi nedenlerden veya işte başka bir nedenlerden dolayı kullanmak istemiyorsa o zaman ağızdan ilaç tedavisi kullanarak daha az sayıda yumurta geliştirip ona mikroenjeksiyon yapıp elde ettiğiniz yumurtalara ve iyi kalitede embriyo geliştiriyorsanız o iyi kalitede embriyo transferiyle gebelik oranını yakalamak mümkün.
Evet, bütün bunlar hakikaten önemli gelişmeler. Biz de bugün bu önemli gelişmelerle ilgili özellikle de tüp bebek tedavisinde endoskopik cerrahinin tamamlayıcılığına ilişkin bilgiler aldık. Sayın Operatör Doktor Faruk Vanlıoğlu'ndan kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Ve her zamanki gibi her hafta bir konuyu özet halinde sunduğumuz bilgi ekranımıza basa atmak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Yine önemli bir konu var ve sizlerden gelen sorular doğrultusunda hazırladığımız bir bölümümüz bu. Romatizmal hastalıklar, eminiz pek çoğunuzun aslında sorunu olan hastalıklar grubu arasında yer alıyordur. Onlarla ilgili şöyle kısa yanıtlar ve uzmanımızın yorumları bakalım ne yöndeymiş, izliyoruz.
Romatizma ömür boyu yaşanan bir hastalık mıdır?
Evet, romatizmaların önemli bir kısmı ömür boyunca hastayla birlikte yaşarlar. Örneğin romatoid artrit ellerde, ankilozan spondilitte, bel ve diğer eklemlerde çeşitli hastalıklar yaparak hastaya bunu hissettirirler. Ancak zamanında alınacak önlemlerle bunların en aza indirilmesi mümkündür.
Ağrıları azaltmak için neler yapılabilir?
Romatizma hastalarında ağrıların azaltılması bizim için ve hasta için tabii ki en önemli hedeflerden biridir. Bunun için doğru tanının zamanında konması ve doğru tedavinin alınması öncelikli olmalıdır. Onun dışında tedavi dışında yapılması gerekenler nelerdir? İdeal kiloya inilmesi, hastanın fazla kilolarını vermesi, uygun egzersizlerin yapılması, sigara içiyorsa sigaranın bırakılması, diş etlerinde herhangi bir sorun varsa dişlerindeki çürüklerin tedavi edilmesi, bunlar ve uygun beslenme romatizmanın daha hafif seyretmesine sağlayacaktır.
İlaçlar romatizmanın ilerlemesini azaltır mı, durdurur mu?
Evet, günümüzde romatizma tedavisinde oldukça büyük başarılar sağlanmış olmasına rağmen romatizmayı hala vücuttan yok edecek bir tedavi mümkün değil. Birçok romatizma hastalığının tedavisinde kullanılan ilaçlar onların baskılanmasına, romatizmanın baskılanmasına veya durdurulmasına bir parça da geri çevrilmesine sağlar. Ancak vücuttan bu hastalığı yok etmenin imkanı şu an için mümkün yok, mümkün değil. Özellikle romatoid ve artrit ve ankilozan spondilit tedavisinde kullanılan ilaçlar hastalığın güçlü şekilde baskılanmasına ve hastanın daha az zarar görmesine sağlamaktadır.
HT Sağlığı izlediniz. Sağlıklı kalın sevgili seyircilerimiz.